Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda da dizilerden bahsedeceğiz. Diziler bir değişkende birden fazla veri saklamak için kullanılır. Veriler aynı türde olmalıdır. Tanımlanışı da şu şekilde oluyor. İlk önce veri tipini belirtiyoruz. Daha sonra dizinin ismini giriyoruz. Daha sonra da köşeli parantezler içine dizinin boyutunu, yani dizinin kaç eleman saklayacağını e, belirtiyoruz, giriyoruz. Yine sonuna da noktalı virgülü unutmuyoruz. Dizilerin boyutu tanımlandığı anda belli olmalıdır. Yani bunun sebebi de bu dizi yapılarımız statik yapıda oluyor. E, ileriki haftalarda dinamik dizileri de göreceğiz. E, dinamik yapılı olan dizilerde de boyutu tanımlamadan başlatma şansımız oluyor. Yine e, başlangıçta boyutunun belli olmasının iki yolu oluyor. Ya boyutunu giriyoruz dizinin ya da e, boyutunu girmeden dizinin e, içine e, eklenecek verileri atıyoruz. İçine eklenecek verileri atadığımız şekilde de yine derleyici o veri sayısına göre boyutunu hesaplayabiliyor. Onda da bir sıkıntı çıkarmıyor. Bellekte kapladığı alan boyut çarpı veri tipinin kapladığı alan formülüyle bulunabiliyor. Dizilerin bellekte kapladığı alanı bu şekilde bulabiliyoruz. Yine bir boyutlu ve iki boyutlu dizilerden bahsedeceğiz. Elemanlara erişme şu şekilde oluyor. Dizilerde elemanlara erişmek için indis numaraları kullanılır. Yani e, bu indis numaraları sıfırdan başlar, dizinin boyutunun bir eksiğiyle sonlanır. Yani üç elemanlı bir dizinin indisleri sıfır, bir ve iki numaraları olur. E, indislere veri ataması yapılırken de yine indisler, dizilere veri ataması yapılırken de yine indisler kullanılır. Örnek olarak int sayılar e, üç boyutunda bir dizi bir tanımladığımız, tanımladığımızı düşünelim. Yine int a değişkenimize sayıların ilk elemanını atıyoruz. Yani sıfırıncı indisteki elemanını atıyoruz. Yani sıfırıncı indisi dizinin ilk elemanı oluyor ve a değişkenine atanmış oluyor bu değer. Yine sayılar bir e, köşeli parantezde bir indisiyle de say, e, sayılar dizisinin ortanca elemanına kırk altı değerini atıyoruz. Yani sayılar e, dizisinin birinci indisinde kırk altı değeri yer alıyor. Yine sayıların e, ikinci indisine de, yani son indisine de son eleman olarak da sıfır değeri atanmış oluyor. Burada da e, üç boyutlu bir dizinin son indisi iki olduğunu görmüş oluyoruz. Bir boyutlu dizilerden bahsedelim. Tanımlama örnekleri şu şekilde oluyor. Int sayılar köşeli parantez içinde beş boyutunu vermişiz. Yani beş boyutlu sayılar adında int tipinde e, bir dizi tanımlamış oluyoruz. Yine hepsinin e, beş elemanında türü aynı tür olmak zorunda olduğunu baştan belirtmiştik. Yani int tipinde oluyor bu tanımlamada. Yine alttaki örnekte de char isim e, köşeli parantezi boş bırakmışız. Yani boyutu belirtmemişiz. Onun yerine direkt atama yap yaparak boyutunu hesaplatmışız e, derleyiciye. A, H, M, E, T karakterlerini girmişiz. Yani beş elemanlı bir char tipinde dizi tanımlanmış oluyor.
E, ilk örnekte dört çarpı byte, e, dört byte çarpı beş hesaplamasından yirmi byte'lık bir yer kaplıyor. E, bu dizimiz, yani sayılar dizimiz bellekte yirmi byte'lık bir yer kaplıyor. Tabii ki int veri tipinin dört byte kapladığı bir bilgisayar baz alınmış oluyor bu hesaplamada. Diğer örnekte de, yani char isim dizisinde de bir byte çarpı beş e, elemandan beş byte'lık alan kullanılmış oluyor. Yani e, char'lar, char'lar bir byte'lık yer kapladığı için beş tane de eleman olduğu için toplam beş byte'lık bellekten alan tahsisi, tahsisi yapılmış oluyor. Yine isim dizisinin bellekte saklanma şekli de şu şekilde oluyor. beş tane alan ayrılmış oluyor bellekten ve o alanlarda e, değerler atanmış oluyor. İki boyutlu dizilerden bahsedelim biraz da. İki boyutlu dizilerin tanımlanma örneği şu şekilde oluyor. İlk önce yine veri tipini giriyoruz. Daha sonra dizinin ismini, daha sonra da iki tane köşeli parantez belirtiyoruz. Bu ikili köşeli parantezinde sırasıyla ilk önce satır değerini, satır sayısını, daha sonra da sütun sayısını giriyoruz. Bu şekilde e, şu kadar satırlık ve şu kadar sütunluk bir dizi oluşturmuş oluyoruz. İki boyutlu bir dizi oluşturmuş oluyoruz. Yine bir örnekten bahsedelim. Int matris üçe dört değerlerini vermişiz. Yani üçe dörtlük iki boyutlu bir dizi tanımlamış oluyoruz bu örnekle. Yani üç satırlık ve dört sütunluk bir dizimiz olmuş oluyor. Veya da float tipinde fiyatlar, e, ilk köşeli parantezi boş bırakmışız. Yani e, satır değerimizi girmemişiz. Sütun değerimizi iki olarak girmişiz. Ve içine değerleri de atamışız. Toplam burada altı adet ondalık türde e, sayımız var. De-, derleyici buna izin veriyor. E, üç satır iki sütundan oluşan float tipindeki e, bir dizi tanımlanmış oluyor. Fiyatlar dizisindeki ilk paranteze değer girilmese de derleyici otomatikmen girilen elemanları iki sütuna bölerek tanımlıyor. Yani bu burada altı e, verimiz vardı. altı adet veri vardı. Bunu ikiye bölerek, iki sütuna bölerek üç satırlık bir e, dizi oluşturmuş oluyor e, bellekte. Bu dizinin boyutları da daha sonradan değişemiyor. Bunu da belirtelim. O yüzden başlangıçta belli olması gerektiğini söylüyoruz dizinin boyutunu. Yine fiyatlar dizisinin de bellekte saklanma şekilde şu, bu şekilde e, sembolleştirebiliriz. Yine ilk e, alana iki nokta elli ilk verimiz giriyor. Daha sonra üç nokta doksan değerimiz, daha sonra dört nokta sıfır, bir yirmi beş, beş otuz, yedi on şeklinde bellekte saklanıyor. Yine bu alandaki veriyi kullanmak istersek fiyatlar sıfıra bir indislerini vererek bu üç nokta doksan değerini örneğin bir ayrı bir değişkenimize, float bir değişkenimize atayabiliyoruz. Veya ekrana yazdırabiliyoruz. Veya buradaki alana başka bir değer atayabiliyoruz. Eşittir e, atama operatörü ile e, beş nokta sıfır sıfır değerini verirsek buradaki değer beş nokta sıfır olmuş oluyor. Yani e, mantık olarak indis numaraları sıfırdan başladığı için sıfırıncı satır, burası satır oluyordu ilk e, parantezimiz. Sıfırıncı satır E, ve birinci sütun, yani sıfırıncı sütun burası oluyor. Birinci sütun da burası oluyor. Sıfırıncı satır birinci sütuna üç nokta doksan değeri e, olduğunu biliyoruz e, yapı şeklinden. Yine fiyatlar dizisinin birinci satırının sıfırıncı sütununda dört nokta sıfır değerinin yer aldığını görüyoruz. Yine fiyatlar dizisinin son e, elemanında ikinci satır birinci sütun e, indisli numaralarda yedi nokta on değerini görüyoruz. Bu şekilde e, bir yapıya sahip oluyor dizimiz. Yine burası sıfır nokta sıfıra sıfır e, satır ve sütun değerleri oluyor. Buraya sıfır bir, buraya bir sıfır, buraya bir bir, buraya e, ikiye sıfır, buraya da ikiye bir değerleri e, bellekte saklanmış oluyor. Bu şekilde bu indis numaralarıyla bellekte e, programımızda bu alanlara erişebiliyoruz. Bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.